Ya. Şöyle hafif ittirelim. Güzel. Güzel. Allah Allah. Lan oğlum. Allah biz şimdi ağzımı açacağım ya. Bir yürü git kardeşim ya. Şöyle. Oraya da koyamıyoruz. Neyse olduğu kadar. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Aha toptan satış ne bu? 2 tane satıyoruz alır mısın diyor. 3.83. Alalım bari. Çok önemli değil yani. Normal fiyattan satıyor büyük ihtimalle. Şöyle temizleyelim. Var mı başka? Var mı başka? Oğlum buraya bırakıp gitmiş herhalde. Var mı başka? Yok. Güzel. Güzel. Koşun oğlum. Koşun oğlum. Aslanlarım benim ya. Aslanım benim ya. Aslanım ya. Şöyle. Şöyle geldik. Güzel. Getir abi, getir abi, getir abi, getir abi. Şöyle koyalım. Ver.
Ha, çok güzel oldu. Neyse bırak böyle. Işığı yak kardeşim, bu ne böyle ya? Ben dememe gerek yok yani ya. Yardım et, yardım et. Hızlı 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 hızlı, çabuk çabuk çabuk. Faturalar, faturalar öde. 1500 dolarımız olmuş. Storage'ı arttır abi. 9 oldu saat. Bakalım nereye doğru arttı? Arkaya doğru artmış. Oo, oo, man. Dükkan stoğunu doldur, stoğunu doldur, stoğunu doldur. Çabuk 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 çabuk. Biraz ittirelim şöyle. Ha. Şu olduğu kadar kenardan bir şey kalksın ya. Öf, at şunu ya. At. Atsana kardeşim. Atsana şunu. Atsana. Atsana. Şimdi bizim yarın ışık alacağız. Raf alacağız. Ya, oğlum bir şey de becer artık ya. Ha, buraya mı geldin sen? Ablam 45 46 30. Lan bu kadar mı açıldı? Lan ben büyük bir yer sandım lan. Lan bu kadar mı açıldı lan? Bu kadar mı? Abicim bu kadar mı ya? Ya ben de bekliyorum ki böyle kocaman bir yer açılacak. 4x4 diyor.
Bitti mi? Bitti. Start next day. Makarnanın fiyatı artmış. Makarna var zaten bizde. 260 dolar bunların gideri varmış günlük. Dur. Camımızı bir silelim abi. Yerler dursun. Temiz şu an dükkan zaten. Açtık dükkanı. Şöyle koyabiliyoruz mu? Şöyle koyalım. Tüh ya. Onları hep buraya koyalım. Dur. Un, başka un var mı? Getir abi. Yok, koyamıyoruz. Şunu koysak olmuyor mu? Tamam. Şimdi bizim raf almamız lazım. Raf. Market. Furnitures. İki tane tall rack. Sonunda görünüyor dükkanın önü biraz. Acaba şöyle yapsak daha mı karlı? Neyse. Buraları full unla doldur ya. Tamam mı? Abim geldim. Kaç para? Adam. Güzel. Abi bizim şu unları da halletmemiz lazım. Daha un yetmez oğlum herhalde.